Arkadaşlar merhaba. Honda Accord aracımız geldi. Aracımızı müşterimizden teslim aldık. Aracımızın kapı döşemesi, deformasyon ve kirlilikler mevcut. Bu aracımızda da gördüğünüz gibi süngerler çökmüş durumda. Başımızda lekeler de var. Sağ koltuğumuz. Bu aracımızda ekstra olarak da direksiyon da yapılacak. Arka kapımız, ön koltuklarımızın arkası. A Y G Oto Dizayn olarak siz değerli takipçilerim, sizce Honda Accord aracımız ne renk ve nasıl bir model olacak? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni haliyle görüşmek dileğiyle takipte kalınız. Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere Honda Accord aracımız gelmişti. Aracımızı bitirdik. Müşterimize hazır ve teslim hale getirdik. Aracımızda ne gibi işlemler yapıldı? Siyah deri çalışması yapıldı ve kırmızı dikiş uygulaması yapıldı. Koltuklarımız gördüğünüz gibi model olarak da farklı bir model çalıştık. Müşterimizin isteği üzerine, talebine göre. Ekstra olaraktan vites topuzu körüğü ve direksiyonumuz da yapıldı. Arka kapımız, ön koltuklarımızın arkası. A Y G Oto Dizayn olarak araç sahibimiz İbrahim Bey'e teşekkür ederiz bizi tercih ettiği için. İyi günlerde kullanmasını dileriz. Siz değerli takipçilerim, sizce Honda Accord aracımız nasıl oldu? O değerli güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Başka projelerde görüşmek dileğiyle takipte kalınız.